Evet arkadaşlar, Kastamonu Çatalzeytin Ginolu Koyu. Yukarıdan görünüm. Deniz çok güzeldi, yüzdük. Eğlendik. Şu an üstümüzü giyineceğiz. Kısmetse şu görmüş olduğunuz alan Gideros Kalesi. Kaleden de manzaraya bakacağız. Şu anki manzara, görüntü, güzellik bu. Burada olan evler var. Tabi bunlar yazın manzarası güzeldir de kışın denize karşı aşırı rüzgar alıyor. Arkadaşlar da yeni geldiler. Zıpkınlı mıpkınlı herhalde balık avına gidecekler. Bu da ekip arkadaşı. Elinde zıpkın. Dostlar, bugün Kastamonu Çatalzeytin Ginolu Koyu'na geldik. Deniz güzel, su güzel, ortam güzel. Doğasıyla, deniziyle harika bir yer. Kıyısı kayalık ama denizi güzel. Tepeden daha da güzel görünüyor koyu olduğu için. Gelmek isteyen arkadaşlarım yüzmeye gelebilirler.